85'te mi şampiyon oldu? 84.
87.
80 ilk şampiyon 15 yıl 13 yıl aradan sonra 87'de şampiyon oldu.
87. 7 Haziran 1987.
7 Haziran 1987'de 14. yıl mıydı? 14. sezonun sonunda 14 yıl aradan sonra şampiyon oldu. Tamam. 14 yıldır şampiyonluk yok. 14 yıl. Ertesi sene ilk maçtaki pankartı söylüyorum.
Bize yetmez bize yetmez bir kupa.
Yetmez bir kupa, şimdi hedef Avrupa.
Şimdi hedef Avrupa.
Bak 1987'de Avrupa'da dışarı çıkamıyorsun dışarıya. Kapıdan dışarı çıkmak yok.
Döviz çıkartamıyorsun.
Döviz çıkartamıyorsun. Tamam mı? Kamyon rejimin falan var. Yani siz bunları şimdi böyle hayal gibi dinliyorsunuz da. 1987'de 14 yıl aradan sonra şampiyon olmuş ya. 14 yıldır şampiyonluk yok ya. Daha önce de böyle bir tecrübe yok. Yani 10 sene daha olamamışsın, 15 sene daha olamamışsın değil. Şimdi bu vizyondan ya ne Avrupa'sı kardeşim filan. O zaman da gittiler Widzew Lodz'u filan yendiler Galatasaray. O zaman da Galatasaray Avrupa'da bir şeydi. Yani 89'daki yarı final sürpriz falan değil. Önce niyet edeceksin. Önce diyeceksin niyet ettim ben. Ben niyet ettim. Namaz kılarken de niyet edeceksin. Dua ederken de niyet edeceksin.
İşe giderken de.
Yola çıkarken de niyet edeceksin. Bir şeyi hedeflerken de niyet edeceksin. Diyeceksin ya ben niyet ettim başarılı bir mühendis olmaya. Öyle sadece de ağızda değil. Bunu böyle isteyeceksin. O zaman önce yarı finali bulursun, sonra UEFA Kupası'nı alırsın. Şimdi bu camiadan adam diyor ki o vizyondan, bu onu söylüyor. Ya bu vizyondan 14 hafta kala
Rakip antrenör ayartmaktır bu ya.
rakip transfer dönemi değilken
Ayartmaktır, başka bir şey değildir bu ya.
bu da Capello değil, Mourinho değil. Yani bunu almanın Galatasaray'a yakışmadığını düşünüyorum diyor özetle. La Masia.
Lamaz.
La Masia.
Futbolun merkezi.
Güzel oyun.
Abi biz neden bahsediyoruz?
Ya olur ama ya bir şey. İyi hazırlan, iyi hazırlan.
Abi biz neden bahsediyoruz ya? La Masia'da şöyle oluyor abi. Böyle La Masia. Barcelona'dan bir sürü takımımız var. Beykoz var. Değil mi beyler? Bir sürü takım var yani. İyi ki bunlar var.
Herhalde.
İyi ki ama yani iyi ki Ali Sami Bey varmış.
Anadolu Hisarı var.
Yani onu söylemek lazım.